Telesis P X yirmi dört Nano I P sayısal hibrit telefon santralı. Küçük ofisler ve ev ofisleri için tasarlanmış olan P X yirmi dört Nano'nun kapasitesi üç dış hat, üç iç hat, bir sayısal hat, on I P aboneden oluşmaktadır. Aynı zamanda bir sayısal set olarak kullanılabilen P X yirmi dört Nano ile yapabileceklerinizden bazıları. İnternet üzerinden ücretsiz olarak sesli ve görüntülü haberleşme, web sayfanız üzerinden ücretsiz olarak aranma, softphone yazılımıyla cep telefonu ve bilgisayarlarınızdan dünyanın her yerinden santrala bağlı tüm aboneleri ücretsiz arama, alternatif operatörlerle I P üzerinden ekonomik görüşme, F C T cihazlarıyla G S M şebekeleriyle ekonomik görüşme, sesli yanıt sistemiyle günlere ve saatlere göre değişebilen farklı dillerde karşılama mesajları dinletme, yaptığınız görüşmeleri anlık olarak kaydetme, dış ve iç hatlarda otomatik ses kayıt, I P D E C sistemlerle mobil haberleşme, P C konsol uygulamasıyla bilgisayarı telefonla senkron kullanma, S I P ve H üç yüz yirmi üç destekli I P setleri kullanabilme, Telesis santrallarıyla oluşturacağınız I P şebekede şifreli görüşme, tüm görüşmelerin çağrı kayıt raporlarını ve ses kayıt dökümlerini alma, santral yazılımını ve parametrelerini web arayüzünden güncelleme ve programlama. Tüm bu yetenekler ve çok daha fazlası Telesis P X yirmi dört Nano'da.